Minik bir süre daha istiyorum. Minecraft serisi için Razer'la özel konuştum. Bak şimdi getiriyorum. Sadece göstereceğim. Şimdi açmam kutusunu. Onu Minecraft oynayacağım zaman açacağım. Bak gösteriyorum. Bak özel bunu getirttirdim. Razer'ın böyle bir ürünü var. Adresim mi yazıyordu orada ya? <laughs> Ha tamam. Şöyle bir ürün. Razer'a buradan tekrardan teşekkür edelim. Bunu şimdi açmam. Bunu Minecraft'ta açalım. Bunu özel Minecraft'ta. Ha hatta bir parça daha var. Bekle. Gördün mü? Minecraft serisine özel bunun şeyini yapacağım. Ee, özel full bu ekipmanlarla oynayacağım. Nasıl kanki? Aleykümselam. Cobra Pro olsaymış daha iyiymiş ya. Herhalde Minecraft'ta özel üretilen bir seri vardı. Sadece bu ürünlerde var herhalde. Tam detayını bilmiyorum. Mükemmel. Güzel değil mi? Özel istedim. Görünce Razer öyle bir ürün çıkarmış. Dedim ne olur gönderin, biz Minecraft'ta bunu oynarız. Çok güzel duruyor. Daha açmadım hiç. Sırf Minecraft'ta açacağım. O ekipmanlardan hediye yapman yok mu? Razer'a soralım baba. Soralım. Yapabilirsem neden yapmayayım? Kulaklık da yok muydu işte? Onlar da gelecek. Daha gelmedi. Türkiye'ye yeni yeni geliyor ürün. Oradan anca onları kapabildim. <clears throat> Gir o zaman. Yok şimdi değil. Minecraft'ı biraz özleyelim arkadaşlar. Biraz özleyelim. Ondan sonra takır takır devam ederiz. Dert etmeyin. Hepsini yaparız. Minecraft kıyafeti de al abim. Heh. Onu da hallederiz. Onu da hallederiz.
Hocam yanlış anlamazsam biz ezelciler ezel günü yok mu hiç yakın zamanda ya? Kanka. Bak anlıyorum sizi. Ama benim de yapabileceğim bir şey yok. Hangisine yetişeyim? Şimdi ekiple beraber dokuzda Dying Light oynuyoruz. Yayını yedi buçukta açıyorum. Ezel'i ne ara izleyeyim? Ezel amına koyayım iki saat sürüyor bir bölümü. Araya ne zaman sıkıştıracağım? Yapabileceğim bir şey yok ki. Ne yapabilirim? Yayın açamıyorum bir şehir içinde işlerim olduğu için. Bir yerlere gidiyorsun geliyorsun işte ne bileyim şunu yapmam gerekiyor. Bir hastaneye git, bir kan vermeye git, bir ona git. Şimdi sabahın köründe kalksam yetiştiririm. Ama kalkıp bunları yapmaya çalışınca da diğer tarafa vaktim kalmıyor. Gece izlesek izleyen isteyen tekrar izler. Yani kanka gece izlesek ağzıma sıçarlar benim. Ben biliyorum olacakları ya. Abi tüm chatten izler taşıyor. Bir... Ne o? Gece saati. Bir dakika sesi bir ayar. Ne o Funny Moment? Funny Moment sonra izleriz ya kanka. Kaydediyorum, söz veriyorum. Başka bir yayında izleyelim. Oy. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Şu Instagram'a bir seyahat çakalım mı Johnny? Instagram'a bir seyahat çakalım. Zor iş abim. La oğlum işimin zor olduğundan değil. Ne alaka, işime zor diyen de yok. Sadece yetiştiremiyorum amına koyayım. Ona mı bölüneyim diyorum. Hangisini yapayım diyorum. Anladın mı? Şimdi şu anda bir Dying Light gibi bir şey varken. Evet arkadaşlar biz yayındayız. Buyurun gelin. Herkesi bekliyoruz. Yardıralım hep beraber. Buyurun. Her şeyden nem kapıyorsunuz la. İşime zor diyen ya da böyle ah bitiyorum falan diyen yok ki. Ya işim gücüm olduğu zaman erken yayın açamıyorsam normal yayın saatimde Ezel'i sıkıştırabileceğim bir boşluğum yok diyorum. Gecenin üçünde Ezel mi izlenir? Aleykümselam. Ha en kötü öyle bir şey yaparız. Geldim story. Abim ameliyattan çıktı, durumu şu an iyi, bilerek uyutulduğu için geçmiş olsun dileklerini yeter. Vay sen gruptaki arkadaşsın. Allah razı olsun senden. İnşallah uyandığında senin geçmiş olsun dileğini. İnşallah kardeşim. Abine selamlarımızı söyle, tekrardan geçmiş olsun. İyi, sağlıklı geçtiğine sevindim ameliyatın. Grupta konuştuk da bugün. Link de çalışıyor, geldi. Okey, tertemiz. Ezel sıkıcı abi. Ya kanka sana sıkıcı, başkası da değil. Bunların tartışmasını geçin aman abi. Neyi tartışıyoruz şu an? Biz başka bir şeyden bahsediyoruz. Ezel eğlenceli mi sıkıcı mı demiyoruz. Sana sıkıcı gelebilir yani. Zaten seni zorla geldi abi geldi abi. Herkes nasıl yazıyor? Geldi abi. Seha acil bak. <sighs> Acil bak geldi. Tamam. Şimdi bir dakika.
Şimdik. Bir de Hawk'tan bir şeyimiz var. Açalım mı? Hawk var ya bizim Hawk sponsor. Hawk Chair. Hawk Gaming Chair. Onlardan yeni bir kargo gelmiş. Silah kutusunda göndermişler. Yeni ekipman yapmışlar. Yeni ekipman çıkarmışlar. Aç abi aç. Geliyorum. Getiriyorum hemen. Oğlum bu ne? <laughs> Bak şuna bir bak. Baksana şuna. <laughs> Bak. Çok tatlı durmuyor mu yalnız? Bayağı silah kutusu lan. Bak. Bakalım ne çıktı. Bir tane şöyle bir mesajımız var. Kazanmak artık çok daha rahat diye. Sesim geliyor mu lan? Vay. Bir tanesinin kutusunu da açalım. Bak bak. Güzel yalnız he. Bir tanesini açalım. Hangisini isterseniz gelin onu açalım bakalım. Şöyle bir mousepad'imiz var. Ondan sonra başka ne var? Ha, bir tane tişörtlerinden göndermişler. Başka bir şey var mı la? Heh. Şunu o zaman şöyle kapatalım. Yalnız kutusu çok güzelmiş la. Kutu harbi esahlı kutuymuş.
Hangisini açalım? Klavyeyi mi açalım? Klavyeyi aç. Acil. Acil klavye açalım mı? Klavye, klavye. Tamam gelin klavye. Kutusu şöyle. Buralar biraz kirlenmiş herhalde. Şeyleri var. Ee, hemen elimle koparırım klavye. Mouse'u da aç abi. Açalım baba, ayıp ediyorsunuz ya. Hangisini istiyorsanız açarız. Hatta şöyle yapayım da chatte gözüksün. Şöyle yapalım. Gel bakayım. Şimdi Johnny. Ha, üstten şöyle açılmalı kutu mu? Bunu titreteceksin. Şöyle bunu titrete titrete açacaksın. Bak bu özel taktik. Bu, bu taktikleri kaçırmayın. Öyle şöyle bir süngeri çıktı. Oo. Şöyle. Hemen klavyemizi çıkaralım. Ses testi istiyor muyuz? Vay güzel lan. Bak arkasında da şöyle bir şeyler var. Ses testi istiyor musunuz? Evet, bizim Yusuf abilerin, Havk'ın yeni ürünler çıkartmışlar, hediye göndermişler sağ olsunlar. Açalım bakalım dedik hep beraber chatle. Kutusunun içinde de diğerlerinde işte kablo var, başka da bir şey yok. Kablosu, süngeri var. Mert ile A S M R. Kulaklarım gıdıklandı. Yavaş bas abi. E ne arayacak oğlum, bir şey olmaz lan. Bu H K altı yüz onmuş. Link var mı? Vallahi linki Havk'ın kendi sitesindedir diye tahmin ediyorum. Hashtag reklam, hashtag işbirliği. Havk'ın kendi sitesinde herhalde şu anda. Tam bilmiyorum satışları nerede de. Ee, indirimimiz de olacak, haberiniz olsun ya. Kodumuz var ha. Almak isteyen varsa yüzde on tüm ekipmanlarda indirimimiz varmış. Kodumuz da Mert Baba. Ama bence size de ben buradan bir hediye ayarlamalıyım. Ben Yusuf abiyle konuşacağım. Ben Yusuf abiyle konuşacağım. Size bir hediye ayarlamak lazım buradan. Böyle bir hayırlı olsun olur mu? Kodumuz Mert Baba, evet, birleşik küçük. Böyle bir hayırlı olsun olur mu? Kabul ediyor muyuz chat? Kabul ediyor muyuz? Havka ona göre iletelim.
Hediye. Hediye. Size hediye ekipman istiyoruz. Doğru mu? Hediye ekipmansız olur mu chat? Güzel olur, güzel olur. Hediye ekipman ne istiyorsunuz? Klavye mi, mouse mu? Yoksa hepsi mi? <laughs> Ana bu da mouse. Bu ne lan? Ne kadar hafif. Oğlum çok ilginç lan, bu ne? Bu ne lan? Ana. Mouse'a bak, küçücük lan. Bir dakika, Yusuf abi arıyor. Efendim abiciğim, hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ne istiyorsun? <laughs> Abim biz bir şey istemiyoruz bak, hoparlörü açıyorum.